Sana topu getireyim mi? Tamam, getiriyorum. Hadi bakalım şimdi top havuzuna.
Mina?
Efendim?
Bunlar ne böyle? Aa, bu toplar. Bu yumurta mı bunlar? Aa, bu deve kuşu yumurtasına benziyor. Bunun ne omleti olur ya? Bu deve kuşu yumurtası, bu da leylek yumurtası. Ben küçükken leylek yumurtası gördüm biliyor musun? Böyle hafif sarı renkteydi. Bunlar yumurta mı?
Of baba, onlar yenmez.
Yenmezse bunlar ne olur? Bunlar, aa, burası donuyor. Arkadaş bunlar ne ya? Bir dakika dur. Aa, bu çıkıyor.
Of baba, bırak, kıracaksın.
Ne kıymetli yumurtalarım varmış. Ne peki bunlar, anlat bana.
Bunlar benim bebeklerimin yumurtası. Bunların içinden çıkıyorlar bunlar.
Ya demek bunlar bunun içinden çıkıyor. Bir şey söyleyeceğim. Hep kız mı çıkıyor?
Bana hep kız çıktı.
Ay bunlar çok güzel ya. Acaba bunun erkekleri var mıdır? Var mıdır?
Ama onlar kolayca bulamazsın.
Bulurum ya. Bulurum tabii. Ben neler bulmuşum. Ya bunu mu bulamayacağım? Ya ben erkek bebek mi, lol bebek mi bulamayacağım? Ya sen beni hafife alıyorsun galiba. Beni yabana atma.
Tamam o zaman sana adresi söylüyorum.
Söyle ya. Söyle tabii. Ben neler bulmadım şimdiye kadar. Neler bulmadım? Her şeyi buldum. Sen bir kere kolyen kaybolmuşu buldum. Bir kere bulmadın mı?
Buldum.
Bulurum tabii. Şaşkın şey.
Tamam söylüyorum. Şimdi Karlar Diyarı'na geçeceksin.
Karlar Diyarı mı? Karlar Diyarı'nı geçeceğim. Peki sonra?
Sen orayı bir geç, ben sana gerisini söylerim.
Bu ne soğuk. Karlar Diyarı gerçekten Karlar Diyarı. Buzhane bile bu kadar soğuk değil. Peki Mina, buraya geçtikten sonra ne yapacağım?
Şimdi de yamaçtan tırmanacaksın.
Ne? Yamaçtan mı tırmanacağım? Ya ben nereye geldim? Yükseklik korkum varmış benim. Şimdi anladım. Kaç metre burası?
Peki şimdi ne yapacağım bu yamaçtan geçtikten sonra?
Şimdi de çölden geçmelisin.
Ne? Çöl mü? Sıcağa dayanamam. Sıcağa dayanamam. Sıcağa dayanamam. Sıcağa dayanamam. <gasps> Ha. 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 Bittim artık. Bir sürpriz yumurta için yaptığım şeylere bak. Ha. Lol sürpriz mi o? Lol sürpriz mi o? Buldum. Gerçekten buldum. Olamaz böyle bir şey. Bayılacağım. Bayılırım.
Tamam baba, artık geri dönebilirsin.
Hemen geliyorum. Buldum. Geliyorum.
Mavi, kırmızı, sarı, yeşil.
Geldim. Geldim.
Bakalım. Evet erkek.
Getirdim. Çok zor oldu biliyor musun?
Ben sana dedim.
Karlar dedim de ama ilk önce sadece karlar ülkesi dedim. Karlar diyarından geçtik. Bir. İkincisinden geçtik uçurumlardan. Ya çok uzun. Benim yükseklik korkum var. Benim yükseklik korkum var. Bilmiyor musun sen bunu? Beni oradan gönderdin. Bakıyorum aşağı dibi gözükmüyor. Ya arkadaş dibi gözükmüyor diyorum sana ya.
Özür dilerim.
Ya delirme boş ver. Üçüncüsü ne? Çöl. Ben hayatım çok... Ben sıcağı sever miyim?
Sen nasıl?
Her tarafımdan ter damladı biliyor musun?
Denize girseydin.
Şaşkın ya, çöl diyorum deniz diyor bana. Ben delireceğim. Delirmeyeyim mi?
Hadi açalım.
Açalım mı? Dalga mı geçiyorsun? Bunu ben getirmedim mi?
Sen getirdin.
Getirdim, o zaman ben açacağım. Bir dakika dur, bana karışma. Ya karışma bana.
Tamam.
Açacağım ben bunu ya. Açarım ben bunu. O kadar uğraştım. Görmedin mi?
Baba ne yapıyorsun?
Görmüyor musun? Sürpriz yumurtayı açıyorum. Lol sürprizi.
Bırak orayı, öyle açılmayacak.
Nasıl açılıyor? Aç bakalım hadi. Ama çıkan benim, tamam mı?
Tamam.
Erkek zaten o.
Tamam.
Aa, açtım. Gerçekten açıldı. Arkadaş sen... Ana niye olmadı?
Ah, bir şey düştü.
Aa, bu şey, bunun içinde simgeler var, şekiller var. Bu bir şifre olabilir. Evet bu şifre. Ya gerçekten şifre. Bakıyorsun öyle. Güzel aç şunu.
Aa, bir şey düştü.
İşte. Erkek.
Erkek de arkadaş, erkek de baby face bu ya. Baby face ne demek biliyor musun? Bilmez tabii. Baby face bebek yüzlü. Benim gibi yani. Hadi sabırsızlanıyorum ya. Bir artık şu aç.
Tamam. Ah bak bir tane bir şey çıktı bile.
Bir dakika.
Ya.
Şuraya bakar mısınız? Burada bir şey var. Burada bir şey var. Görüyor musun? Bak şu an dokunuyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Şeker mi o?
Yok değil.
Ne o? Aç şunu.
Ver.
Aç aç ya aç şunu.
Ya dur.
Ya bırak.
Ya ver.
Ben buldum onu.
Ya ver.
Az kaldı. Açılmak üzere.
Ya dur, ya dur.
Bir dakika tamam vereceğim.
Dur. Ya dur, dur.
Şunu al da şuradan çekeceğim. Bir dakika dur.
Ah çek.
Parmağım sıkıştı. Dur.
Dur dur şunu alayım. Dur ben alayım mı?
Aç bakayım.
Ver. Ah.
Aa.
Şey geldi.
Açıyorum bunu.
Aç. Ben açayım.
Açacağım tabii. Bırak bir de bir kere ben açayım be.
Ben çıkaramıyorum. Sen.
Sen çıkar ben açarım. Ha, sen açacaksın değil mi? Aa, bu ne böyle ya?
Aa, ayakkabı.
Ayakkabı değil bu, bot. Yok bot da değil, çizme.
Sen çıkart ben açayım.
Ayıp ediyorsun ama.
Ya ne olur ben çıkartamıyorum. Ben daha çocuğum çocuk.
Ha, çocuksun. Lafa gelin çocuk. Ama her şeyin en başını sen istiyorsun. Şaşkın işte.
Çıkar.
Çıkartacağım şimdi. Gerçekten çıkmıyor bu ya. Oo, bu ne böyle ya?
Aa bebek bunun içinde.
Dur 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 dur. Dur kızım, kontrolü kaybetme. Bir dakika dur. Dur. Dur bir dakika.
Bence en son bebeği aç.
Dur dur. Evet bence de en son açacağım. İlk önce bak çizmeleri burada. Bunlar zaten şifreleri.
Evet.
Şifre de maşallah çivi yazısı gibi.
Bu ne?
Bu da bizim olan.
Bu ne ya? Bu ne? Bu içi boş herhalde bunun.
İçi boş. Bir dakika dur. Aa.
Ah bebeğim, biberonu.
Aa. Ay çok tatlı be. Çok çok cool.
Güzel.
Cool yani havalı demek biliyor musun?
Evet.
Şimdi bizim esas oğlanı açabiliriz. Aç.
Evet dur ben açacağım.
Dur dur açma. Hayır hayır o lol bebeği açma.
Ne oldu?
İlk önce diğer eşyalarını açmamız lazım. O kenara koyacağız. Ondan sonra bak.
Bu boş.
Aa bu ne ya?
Hii, çok güzel.
Aa kolyesi galiba bu.
Ay bileziği galiba.
Bilezik mi?
Ah bak burada galiba. Bunun kıyafet burada galiba.
Ben de kıyafeti çocuk çıplak mı zannediyordum? İyi oldu. Dur. Kıyafet. Dur bebeği açma. Bebeği açma yavrum. En son bebek açılır.
Aa bak burada bir şey var.
Ne o?
Aa bak bizimki bu.
O mu?
Erkek.
Erkek mi?
Başka bir şey. Ah.
Tövbe. Anam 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 bu ne ya?
Çok güzel.
Çok havalı ya. Bu ne ya?
Hadi esas bebeğimizi açalım.
Çok havalı ya. Bu ne ya? Aa bayıldım. Gerçekten bayıldım.
Bak evet şimdi ben Hii, baba bebek.
Bayıldım. Gerçekten bayıldım.
Dur bak burada kalp var. Burada saçlarına bak çok kısa.
Ay bu ne ya? Çok tatlı. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Sana çok benziyor.
Bana mı benziyor?
Aha.
Bana bak.
<laughs> Şaka yaptım şaka. Parıldak. Ya dur ver bir. Ya ver bir. Ver.
Ben biraz oynayayım ama ilk önce bunun üstünü giydirelim, tamam mı?
Tamam.
Nerede? Ben giydireceğim bunu.
Hayır bence birisini sen giydir, birisini ben giydir.
O zaman altını ben giydireyim, üstünü sen.
Tamam. Al.
Altını aldım, giydiriyorum şimdi.
Bu da bende.
Ay ben ne ya, kıyamam ya. Bu ne böyle arkadaş ya?
Baba baksana.
Bu kadar tatlı bir şey olabilir mi ya? Ben böyle bir şey görmedim ya.
Baba bak. Baba.
Bulamaz ya. Bir de dövmesi var ya.
Baba.
Dövmesi var arkadaş. Kalpten dövmesi olur mu? Bu ne ya?
Baba bak.
Bayıldım. Ana. Tamam hadi üstünü sen giydir.
Dur ver be.
Heh. Tamam. Giydir bakalım.
Şimdi bunu şöyle.
Evet. Kolunu geçir. Kolunu geçir.
Dur ilk önce kolunu geçirelim bence.
Aynen güzel. Evet, evet, güzel gidiyorsun. Var iki kişi ya biz demek. Bu, ha.
Ah, hadi bakalım. <laughs> Sen susamışsındır.
Vay be. Şu bebeğin erkeğini de yapmışlar. Çocuklar siz de eğer lol bebekleri beğendiyseniz lütfen like atın. Like. Böyle yap bakayım. Görüşürüz. Bunu ben biraz oynayayım, tamam mı?
Tamam ben de diğerlerini getireyim.
Bir getir bakayım hadi. Diğerlerine kopamıyor. Çok seviyor. Ama bu bebek biraz havalı mı? Evet havalı. Bu bebek gerçekten havalı. Ben ondan daha yakışıklıyım ya. Yakışıklı değil miyim? Çabuk şu bebekleri getirir misin?
Getiriyorum hemen.